Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün MediaMarkt'ın Meydan A V M'deki mağazasının ikinci katındayız. Burada ev aksesuarları, ev teknolojileri, dronlar, printerlar ve tabii ki Bluetooth hoparlörlerin bulunduğu bir de stand var. Sizlere özellikle yaz ayları yaklaşırken, yaz ayları gelirken dışarıda da evde de rahatlıkla kullanabileceğiniz Bluetooth hoparlörlerden bahsedeceğiz. Burada farklı markaların her fiyat aralığından farklı Bluetooth hoparlörler var. İsterseniz başlayalım. İlk bahsedeceğim ürün uygun fiyat segmentinde yer alan Grundig Jam Plus Bluetooth hoparlör. Suya ve toza karşı dayanıklılığı bulunuyor. Ayrıca ürünün arka tarafında pasif de bir woofer var. Böyle uygun fiyat aralığındaki ürünlerde bu tarz eklemelerin yapılması da oldukça güzel. Pil ömrü de bu tarz Bluetooth hoparlörlerde satın alma kararını etkileyen önemli faktörlerden biri. Grundig Jam Plus'ta otuz saatten fazla pil ömrü sunuluyor. Son olarak da elimdekinin limon yeşili bir renk olduğunu göreceksiniz. Farklı farklı renklerde bu hoparlörleri satın alabiliyorsunuz. Öyle de bir seçeneğiniz var. Sırada sesi dışında tasarımını da çok beğendiğim bir ürün serisi var. J B L'in Clip serisinden Clip dörtler. Farklı farklı renklerde MediaMarkt'ta bu ürünleri bulabilirsiniz. En önemli noktalarından biri bu Clip dörtlerin üzerinde şöyle zaten isminden de anlaşılabileceği gibi bir klips bulunuyor. Bu sayede Clip dördü çantanıza, hatta pantolonunuza bile asabilirsiniz. Hem çok portatif bir ürün, on saatten fazla pil ömrü sunuyor. Vermiş olduğu ses kalitesi tabii ki J B L'den beklediğimiz gibi tok ve güzel, suya ve toza karşı dayanıklı, bir de tasarımı çok güzel. J B L'in farklı fiyat segmentlerinde pek çok Bluetooth hoparlörü MediaMarkt'ta satılıyor. Bu ürünlerden biri de Go Essential. Go Essential aynı başta anlattığım Grundig Jam Plus'ta olduğu gibi cep boy bir ürün. beş saatlik bir pil ömrü sunuyor. Suya, toza karşı dayanıklı ve görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir tasarıma sahip. Bu tarz ufak, yanında taşımak istediğiniz, özellikle böyle telefonunuzla falan eşleyebileceğiniz uygun fiyatlı bir ürün arıyorsanız ama ses kalitesi de iyi olsun diyorsanız Go Essential'a bakabilirsiniz. Sırada Anker var. Anker'in Soundcore Motion üç yüz modeli. Son derece heybetli bir Bluetooth hoparlör. Aslında böyle ilk baktığınızda ev tipi gibi görünüyor ama yine suya ve toza karşı dayanıklı. Yani ev dışı kullanımlarda da rahatlıkla yanınıza alabileceğiniz bir model. Aynı zamanda bas ayarı yapabildiğiniz, bu konuda da güçlü baslar verebilen bir model. Tabii ki diğer anlattığım daha ufak çaplı ürünlere göre hem daha maliyetli ama buna oranla vermiş olduğu ses kalitesiyle sizi tatmin edecek bir model. Anker uzun zamandır hem Bluetooth hoparlörler hem de soundbar tarafında ciddi yatırımlar yapıyor ve bugün geldiği noktada Hem ses kalitesi olarak, hem bağlantı teknolojileri olarak, hem de tasarım olarak istedikleri noktada olduklarını rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer iyi bir Bluetooth hoparlör, dışarıda kullanacağınız bir Bluetooth hoparlöre ihtiyacınız varsa Soundcore'un Motion üç yüz modeline kesinlikle bakmanızı öneririm. Aynı zamanda burada kendiniz de test edebilirsiniz. Bir MediaMarkt mağazasında bu ürünleri test edebileceğinizi ve kendiniz duyup kendiniz satın alacağınızı, bu kararı verebileceğinizi unutmayın. Son olarak Soundcore Motion üç yüzün on üç on beş saatlik bir batarya ömrü var. Böylesine büyük bir hoparlör için gayet yeterli bir süre. Ek olarak ses çıkış gücü ise otuz watt. Elbette MediaMarkt'ın Meydan A V M mağazasında bulabileceğiniz Bluetooth hoparlörler benim anlattıklarımla sınırlı değil. Hemen arka tarafa geçtiğimizde buradaki standtan bahsediyorum ki pek çok MediaMarkt mağazasında bu tarz standlar göreceksiniz. Arka tarafta birazcık daha bütçeyi yükselttiğinizde alabileceğiniz, hem dışarıda kullanabildiğiniz hem de ev tipi Bluetooth hoparlörleri görüyorsunuz. Burada mesela J B L'in uzun saatler gidecek çok yüksek güç çıkışına sahip olan Xtreme dört gibi gayet heybetli bir Bluetooth hoparlörü var. Bu da suya ve toza karşı dayanıklı, çok uzun saatler gidiyor ama tabii ki fiyat olarak da biraz önce anlatmış olduğum J B L veya Grundig modellerinden daha yüksekte. Yine burada Harman Kardon'un son dönemdeki en popüler Bluetooth hoparlörlerinden biri var. Fiyat olarak bu seviyelere çıktığınızda alabileceğiniz en güzel Bluetooth hoparlörlerden biri. Ev tipi bir hoparlör ve çok iyi bir ses kalitesine sahip. Yine Marshall'ın, J B L'in ve Harman Kardon'un farklı modellerde, farklı tiplerde ev tipi Bluetooth hoparlörlerini MediaMarkt'ta kendiniz deneyimleyebilir ve satın alma kararını verebilirsiniz. Bugün sizlere özellikle yaz geliyorken yanınızda taşıyabileceğiniz, tatile giderken veya bir geziye çıkarken, hatta pikniğe giderken kullanabileceğiniz farklı Bluetooth hoparlörlerden bahsettim. MediaMarkt'ın mağazalarında veya MediaMarkt nokta com nokta tr'de her bütçeye uygun Bluetooth hoparlörü satın alabilir ve MediaMarkt'ın satış sonrası desteğinden de yararlanarak güvenli bir alışveriş yapabilirsiniz. Yine az önce söylediğim gibi Bluetooth hoparlör birazcık da kulak zevkine hitap eden bir olay. Kendiniz bir MediaMarkt mağazasında kendi telefonunuzu veya MediaMarkt'taki uzmanların yardımıyla buradaki Bluetooth hoparlörleri denemeyi unutmayın. Satın alma kararınızı en nihayetinde öyle verin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.